Şimdi elektronik yayınların korunması ve arşivlenmesi kütüphanelerin sorumluluğunda mıdır?
Merhaba.
Merhaba hocam, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler.
Güzel. Şimdi şu imza kağıdını bir dolaştıralım. Açtım. En son Web 1.0 ile Web 2.0 arasındaki farkı görmüştük. Web 2.0'ın başlangıçları bloglar. Bloglarla Web 2.0 başladı. Ardından Web 2.0 kütüphaneler için çok önemli oldu. Anladınız değil mi? Onun dışında...
Selamünaleyküm kardeşler.
Aleykümselam hocam.
Allah.
Buyurun hocam, ben koyayım.
Eyvallah Adanalı kardeş. Selamünaleyküm kardeşler.
Aleykümselam hocam.
Allah. Oh. İyi aldık bu sefer ya, Allah'a çok şükür. Kardeş sen nereliydin?
Denizli hocam.
Gel sevmedim seni, sen masaj yap bana. Her tarafım ağrıyor zaten. Fecire takılan kardeş. Kardeş gel bir de sen ol. Bir taraftan.
Hocam o kızlar diğer kolunuzu masaj yapsın.
Gel hemşerim sen de gel. Sen de diğer koluma yap. Gel Safı kardeşim sen de boş durma, sen de şuna yap. <laughs> Vay anam babam kızlara bak hele.
Fesubhanallah, fesubhanallah. Estağfirullah, estağfirullah.
Baba bana para ver. Baba. Para ver.
Hadi hadi elin ayağını tutuyor. Allah versin. Yürü, yürü.